Şu an olay yeri bayağı bir karışık Yaman Bey.
Benim de zaten istediğim bu. Sen şimdi bu karışıklığın ortasına dalma, tamam mı? Olayları sağ kenarından izlemeye, ben istediğimde oyuna dahil olmaya ve çalımlarını dikkatli atmaya devam et. Anlaştık mı?
Anlaştık Yaman Bey.
Hayatım, kahvaltı hazır.
Geliyorum hayatım. Beni habersiz bırakma, tamam?
İhsan benim öz kardeşim, öz be öz kardeşim beni dolandırdı ha. Ben hayatım boyunca ona gerektiğinde babalık yaptım. Analık yaptım. Bana bunu yapamaz. Yapamaz bana bunu.
Adnan, Adnan sakin ol artık. Otur. Sen de gider misin artık?
Çok özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Zeytin, hadi gidiyoruz.
Hayır Bedia. Sen bir yere gidemezsin. Senin hiçbir günahın yok. Eğer bu kapıdan dışarı çıkarsan seni asla affetmem.
Adnan Bey, eşinizi stresten uzak tutmanız lazım. Daha yeni ölümden döndü. Adnan Bey, burada mı kalmak istersiniz, odanıza mı çıkmak istersiniz? Buyurun, burada. Yavaş, yavaş.
Başıma vuruyor.
Geçecek, geçin şöyle. Yok, yok ben çok ciddiyim Adnan Bey. Yani az önce yaşadıklarınız, bunu size yapmamaları gerekiyor. Adnan Bey, ya bundan sonra kendinizi bana teslim edersiniz ya da mecburen hastaneye gideceğiz.
Oh, başım çok ağrıyor.
O kadar strese baş olsam ben de çatlarım. Verin ellerinizi. Evet.
Sakin. Şöyle usulca iki yanını bırakalım. Evet.
Bir ağrı kesici iğne falan yapmayacaksınız değil mi?
Hı hı. Hayır. Uslu durduğunuz ve söz dinlediğiniz için iğne yok. Ödül var.
Nasıl yani?
Yani hemşireniz Saadet size masaj yapacak. Hadi kendinizi bırakın. Bana bırakın. Akışa bırakın. Rahatlayın. Ha şöyle. Kendinizi bırakın. Akışa, bana bırakın.
Ben şey ya, babam daha iyi mi diye bakmaya geldim de. İyi. Ha? Daha iyisin değil mi baba?
Sinan, evet biraz daha iyiyim ama başım çok ağrıyor, çatlıyor sanki. Biraz yalnız kalıp istirahat edersem iyi gelecek.
Tabii babacığım, nasıl istersen.
Ellerine sağlık karıcığım. Yani böyle bir kahvaltı yapmayalı yıllar olmuştur herhalde.
Sen sevmezdin kahvaltı etmeyi. Ama artık alışacaksın kocacığım. Bundan sonra böyle.
Alışayım. Alıştır beni. Kahvaltıya, akşam yemeğine, evime. Aile olalım.
Hande öğrenince nasıl tepki verecek acaba?
Ben artık hiçbir şey anlatmak istemiyorum ki. Konuşmak istemiyorum. İlaç falan da istemiyorum. Buraya gelmenin de bir manası yok bence.
Niye?
Niye mi? Sihirli değneğin mi var senin? Ferit'i bana geri mi getireceksin? Yaman yine yanımda mı olacak?
Betül yine benim arkadaşım mı olacak? Bütün bu olanları silebilecek, zamanı geri döndürebilecek bir şey biliyor musun?
Mutluluk ancak dışarıdan, bir başkasından gelirse mümkün. Böyle diyebilir miyiz Hande?
Yine kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. Ama dinlemeyeceğim bu sefer seni. Ben seni dinledim çünkü. Senden sonra sorguladım kendimi. Acaba gerçekten Yaman'ı mı seviyorum diye. Bu kadar ona çekildiğime göre vardır bir sebebi. Gittim bir güzel hazırlandım. Ortamı hazırladım. Yemek yaptım. Bekledim. Geldi. Sonra ne yaptı biliyor musun? Kalkıp gitti. Senin yüzünden.
Peki Yaman tarafından reddedilmek sana kendini nasıl hissettirdi Hande?
Bok gibi hissettirdi. Bok gibi. Yeter ya, o ne hissettirdi, bu ne hissettirdi? Bıktım bu sorularından. Bu sorularınla sen de hiçbir işe yaramıyorsun, görmüyor musun? Gelmeyeceğim ben bir daha buraya. Bu son.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, herkesten beklerdim de İhsan'dan beklemezdim böyle bir ihanet. Yani ne bileyim, insan öz kardeşine nasıl böyle bir şey yapar?
Adnan tekrar kriz geçirecek diye ödümüz koptu. Yıkıldı adam.
Yıkılmaz mı? Yıkılır tabii. Çok zor böyle bir gerçeği kabul etmek. Zor. Bu arada Hediye ne yaptı?
Ne yapacak Zümrüt? Eşyalarını toplayıp çekip gidecek. Sen kocanın suçlu olduğunu bile bile onunla rahat rahat yaşayabilir misin? Ya da kocanın zarar verdiği insanların yüzüne bakabilir misin? Ne biliyoruz? Belki de her şeyden haberi vardı. Olacak şey değil. Hamur meselesi. Yaşadıklarımıza bak Zümrüt. Bin parçaya bölündük.
O da doğru.
Ferit de eve uğramıyor. Karısının suçlu çıkmasının nedeni sanki biziz. Ne yapacağımı şaşırdım.
Azade niye böyle kesin konuşuyorsun ki? Belki Ayşe masumdur.
Zümrüt, o kızın nişanlısı az kalsın benim oğlumu öldürecekti. Ve bunu bile bile tek kelime bile etmedi. Hangi masumiyetten söz ediyorsun Allah aşkına?
Neyse, Hande ne yapıyor? Toparlanabildi mi? İş yerine de pek uğramıyor.
Yok, toparlanamadı. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor deyip duruyor. Malum Adnan'la Hüseyin de ortaklığı bitirince biz de biraz zor duruma düştük tabii. Bakalım nasıl toparlanacağız?
Merhaba Hüseyin. Selamı sabaha kestiğine göre suçumuz büyük olmalı.
Öküz öldü, ortaklık bitti diyelim.
Adnan'la aranızda ne geçti, ne oldu da ortaklık bozuldu bilmek isterim.
Teferruata girmeyelim istersen ha. Biz dostumuzla para kazanalım dedik. Adnan para için dostunu sattı. Bundan sonra böyle. Herkes önüne bakacak.
Hüseyin, işleri ben devraldım. Otel projesine de devam etmek istiyorum. Alınganlığın geçtikten sonra şirkete bir uğra da seninle güzelce konuşalım. Bekleyeceğim.
Vay, seni sonunda emekli ettiler ha Adnan.
Kalp Yarası ATV'de.